Başladık. Buralar bahçeleriniz mi Hidayet?
Evet, evet.
Her şeyiniz var bahçede bakıyorum.
Fasulye var, kabak var, kavun var.
Bak, kavunun bir tanesi de zaten şu anda
Afyon
Kavunumuz geldi.
görüyorsunuz.
kabağı var.
<laughs>
Siyah tut var.
Karadut ha. Bunlar kabaklar.
Kabakları görüyorsunuz.
Yerdeki ay çekirdekleri.
Ha, çekirdeğin kafasını çevirsene bir tane.
Çevireyim hemen şöyle.
Ya, içini nasıl boşaltmış ki?
Ya. Şuradan girelim Halide abi. Demek ki yerden böyle.
Ya çok mu niye ki fare?
Hı hı. Aldım.
Faruk.
Hı hı.
Bu hep bunları fare yedi. Orhan'a seyretti.
Sadece bizde para değil, bu bölgede, Çanakkale bölgesinde her yerde. Türkiye
Orhan'a seyretti.
Peki.
genelinde de var bu da.
Fare yemeseydi Orhan'a gönderecektim ya.
Aşırı fare vardı.
He.
Her yer yedi.
Fare yemeseydi Orhan'a gönderecektim bunları. Fareyi de göndereceğim Orhan'ın yanına.
Yok, yılan yok.
<laughs>
Yılan olmayınca fareler bir çoğaldı, mahvetti. Elmaları çek, elmaları.
Sen çekilişini yap mesela.
Elmaları alıyor. Kırmızı elmalar.
Aa, kırmızı biberlere bak.
Ya diyorum ya sana, yok yok.
Açık veriyor.
Bak yiyor, yiyor.
Ye. Ben acıcı.
Bak bu biber tanesi.
Yılan var burada ya.
Bak bunlar da
Bak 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 bak. Sarı sarı nasıl parlıyorlar görüyor musun?
salamura zeytin.
Bak
Sele
O aşağıdaki değil mi?
çiçeklerin orada.
Şunlar mı?
Turşu biberi.
arı da var. Arımı da çek.
Arı değil mi o?
Ha, o arı kovanı bak onlarda. Acı biberler bak orada. Arı kovanın yanında sarı sarı parlıyor.
Şimdi şuradan gidelim. Ha, alıyorum alıyorum. Naneleriniz de var ha.
Reyhan bunlar. İki sefer biçti bu üçüncü.
Bunlar reyhan, domates.
Reyhan, reyhan. Bunun çok güzel erikleri oluyor.
Öbür domateslerden iyi. Bunlar
Böyle var ya domates gibi erikleri oluyor.
Çanakkale domatesi.
büyük erik.
Hı?
Faruk abi benim biberler bunlar.
Ha, evet. Evet.
Ya bunlar şu an tam turşuluk salamura zamanı.
Ay şunlara bak.
Evet evet evet.
Bunlardan toplasın yenge hemen kavanozda
Tam turşuluk.
Tamam.
vursunlar burada. Nasıl olmuşlar iyi değil mi?
Evet tam o.
Tam yeme zamanı böyle. Biraz büyüdüğü zaman zehir.
Hele şunlar baksan tam kahvaltılık şeyler.
Aha.
Değil mi?
Ya.
Gir gir içine gir, sen içine gir.
Tadına bak sen.
Dön önünü böyle çapraz dön.
Yerken çek.
Ne diyorsun?
Nasıl, hoş mu?
Kahvaltılık.
Toprağı da İstanbul'a da götürürsün.
Şuradan şu elmaları falan alalım biraz.
Aha. Kırmızı elma neredeydi bu oğlum ya?
Onun arkasında.
Arkasında o da bir hoştur ya. Sonra ıslatsan onları çok daha güzel parlar ya.
Lahanalara bak.
Zaten ne alıyorsunuz?
Kara lahana.
Et işte yani tavuk yiyorsunuz. Bu çay şeker. Ha. Un işte tamam.
Ağacın dalları yıkılmış ya.
Bu kadar.
Bunlar daha ufak ha.
Halit abi bu ağaçları hep sen mi diktin?
Bunlar Gümüşhane elması.
Gümüşhane elması.
Gümüşhane elması öz öz Gümüşhane. Şiran.
Bunlar karalahane şey değil mi?
Beydere köyü.
Lahana mı?
Orhan yesin.
Bak görüyor musun meyveyi?
Evet.
Sepetleyeceğim Allah izin verirse.
Valla.
Bak bak yeşil soğanlara bak Allah.
Orhan yesin.
Orhan'a da göndereceğim.
Ona pırasa pırasa.
Ondan pırasa kız pırasa.
Baba aşılar tuttu mu? Filiz vermiş oradan.
Ama yeni daha oluyor.
İşte onlar ya.
Yeşil soğan zaman.
Bu golden elma galiba.
Bu da golden elması işte böyle böyle yeniyor. Tamam mı? Bak şöyle.
Çürüğünü göster.
Bakıyorum bak.
Hı.
Hı.
Şeker, şeker.
Bu sene bunlar büyümedi abi fazla.
Çok da ondan oldu. Nereye de çek, nereye de çek.
Çekiyoruz çekiyoruz.
Geliyor.
Nereye de çek, gel.
Çekeceğiz çek. Melek abla gel.
Bahçenin sahibi gel sen buraya.
Bahçenin sahibi gel biraz tanıtım yap bahçeni. Bu çiçekleri nasıl yetiştirdin? Ne yaptın?
Yalnız kafanı kapat, televizyona çıkacak.
Şu çiçeklerin güzelliğine bak.
Şu elmaya bak, şu elmayı çek, şu elmayı çek.
Var kabağımız var, var.
Çekti çekti. Kabağı büyümüş baba.
Melek abla sen tanıt biraz. Bahçeni tanıt.
Bahçemi ne tanıdayım? Ben buraya geldiğim zaman çakırtken vardı.
Hı.
Halil'le ikimizin geldiği zaman. Şimdi de gözün gördüğü kadar meyve, çiçek, ağaç her şey var.
Her şeyi var.
Yok yok sebzede yok yok ya.
Değil mi? Ana bu şeyleri yiyor.
Neydi?
Vallahi yiyoruz sana.
Semizotu. <laughs> Al al.
Semizotu.
Arada al.
Temiz olsun tamam.
Hı.
Semizotunu böyle yiyoruz.
İşte size bir kabak.
Allah aşkına.
Abi semizotunu böyle al, salatasını yap.
Vay vay vay. Bu daha olacak ama değil mi?
Daha olacak o, beyazlayacak.
Aha. Beyazlayacak.
Bak o mesela daha da büyüyecek onları rengi.
Tarladan bıraksanız yatak odalarına da gelip çıkacak bunlar.
Bak bunlar ya böyle domates doğrayayım, salatalık, sarımsak, yoğurtla yiyin.
Bizim ev yeşilliklerin içinde kaldı, kayboldu. Bak fındıklara bak ha.
Çok faydalı.
Fındıklar da var. Bak şu arkadaki fındık.
Aha.
Ama böyle salatası çok güzel.
Oldu mu?
Yıka, zeytinyağı, limon, domates.
Ha. Evet doldu, 6 dakika oldu, tamam. Evet Halde Melek abla son bir selam söyle. Bizim şeylerimize, hemşeri köy
Ha.
Şiranlara.
Ha, bizim Şiran'a mı gidecek? Ay kurban olurum.
sitemizde yayınlanacak.
Ha, bu Şiran'ımıza, toprağımıza kurban olayım. Hepsine çok çok selam ederim. Büyüklerim,
Hepsi buraya gelsin.
Köyümüzün hepsine selamlar.
ellerinden küçüklerim, gözlerinden. Hepsini bir şey yıl şeyinde, dernek gezisinde buraya bekliyorum. Ha.
Şey, Melek abla, bak bu şeyde gösterilecek, bak göreceksin patlama olacak.
Harbiden ha. Böyle bir yerde dernek kesi yapacağım.
Buraya gelişiyor.
Değil mi?